Merhaba, yeni bölümle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Türk sinemasının efsaneleri arasında yer alan Bizim Aile filmini inceleyeceğiz. Yönetmenlik koltuğunda Türk sinemasının senaristleri arasında yer alan Ergün Orbey'in oturduğu, yapımcılığını Nahit Ataman'ın üstlendiği, senaryosunu ise Sadık Şendil'in yazdığı 1975 yapımı dram komedi türündeki sinema filmidir. Filmin oyuncu kadrosunda Münir Özkul, Adile Naşit, Tarık Akan, Şener Şen, Ayşen Gruda, Itır Esen ve Halit Akçatepe gibi ünlü isimler yer almıştır. Yaşar Usta'nın fabrika arkadaşı Talat Usta ve eşi Yaşar Usta ile Melek Hanım'ı evlendirmeye çalışmaktadırlar. Bu çabaları başarılı olur fakat Yaşar Usta'nın 4, Melek Hanım'ın 3 çocuğu vardır. Bu çocuklar birbirleriyle anlaşamıyor, sürekli kavga ediyorlardı. Melek Hanım'ın oğullarından biri olan Ferit'in kız kardeşi Alev'in babası, Alev'in Ferit ile sevgili olduğunu öğrenince Yaşar Usta ve ailesini rahat bırakmaz ve ilk Yaşar Usta'yı işinden kovar. Ardından aileyi evlerinden de atar. Yaşar Usta Alev'in babası ile görüşür. Alev'in babası Sayın Bey hatasını anlar ve evlerini onlara geri verir. Filmin kısaca konusu buydu. Gelin şimdi filmi elimizden geldiğince detaylı olarak incelemeye çalışalım.
Filmin müziklerini dönemin ünlü müzisyenlerinden Melih Kibar yapmıştır. Filmin görüntü yönetmeni ise gene dönemin Yeşilçam görüntü yönetmenleri arasında en iyilerden biri olan Kriton İlyadis yapmıştır. 1975 yılında çekilen film 1976 yılının Şubat ayında sinemalarda yerini almıştır. 1976 yılında vizyona giren film İstanbul'da çekildi. Ana çekim mekanı olan Yaşar Usta'nın çocuklarıyla birlikte taşındığı Melek Hanım'a ait olan köşk, Üsküdar'ın Altunizade semtinde bulunmaktadır. Günümüzde klinik olarak kullanılan yapı birçok Yeşilçam filminin çekim mekanı olarak da kullanılmıştır. Alev ve babası zengin fabrikatör Sayın Bey'in ikamet ettiği yapı içinse Yeniköy'de bulunan Sait Halim Paşa Yalısı seçildi. Sayın Bey'in Yaşar Usta ile klişeleşmiş diyaloğunun geçtiği ofis ise yönetmen ve senarist Ertem Eğilmez'in Beyoğlu'ndaki çalışma ofisidir. Yeşilçam'ın efsane başyapıtlarından birisidir şüphesiz Bizim Aile filmi. Burada sevgiyi, saygıyı, dostluğu, kardeşliği, kısacası her şeyi görürsünüz. Bir arada kalıp kenetlenince aile denilen o kavram vücut buluyor ve ortaya mutlu bir tablo çıkıyor. Başta gülüyorsunuz ama sonraya doğru duygusal olup ağlamaya başlıyorsunuz. Öyle bir film Bizim Aile filmi. Münir Özkul'un Sayın Bey'e meşhur "Bak beyim, sana iki çift lafım var" repliği ve o sahnenin tamamı unutulmazlar arasında yer alıyor. Adile Naşit ve Münir Özkul, Tarık Akan, Halit Akçatepe'ye Allah rahmet eylesin. Unutulmayacak oyunculardı. Sıcacık, insanın içini ısıtan Yeşilçam filmleri. Onlardan bir tanesi de Bizim Aile filmi. Bu filmlerle büyüdüğüm için kendimi şanslı hissediyorum. Ölümsüz eserler bu filmler. Harika, muhteşem bir film. Tüm kötülüklere rağmen dimdik göğüs geren bir aile, büyük oyuncular ve ustalar.
Keşke Kemal Sunal'ın da oynasaydı dediğim filmlerden bir tanesidir Bizim Aile filmi. Film Itır Esen'in ilk filmidir ve kusursuz oynamıştır. Babası Hayri Esen, sinemadan gelen bir gelenek vardır aslında. Babadan kıza. İyi ki de sinemada yerini almış Itır Esen. İyi ki var olmuş. Filmde Itır Esen'in babasını da seslendiren Kamuran Usluer'dir. Hani derler ya, bu kadar eti yemeğin içine koyarsan hızar tozundan bile kebap olur. Bu kelimeler aynen uyuyor Bizim Aile filmi. Adile Naşit'le Münir Özkul'u ilkokul müsamerelerinde çocuklarla oynatın. O oyun efsane şaheser olur. Bu ikilinin tat veremeyeceği bir filmi düşünemiyorum ben. Bu film de onlardan biriydi. Yapımcı şirket Arzu Film. Zamanında büyük desteği oyunculara verdiği gibi gücünü de aynı oyunculardan almıştır. Bu birliktelikte çok güzel filmler meydana getirdiler. Bir örnekte Bizim Aile, duygusallık, komedi, bir aile ve en önemlisi kendimizden bir şeyler bulduğumuz karakterler yaratarak hepimizin sevdiği filmleri oluşturdular. Yaşar Usta'nın Sayın Bey'e verdiği insanlık dersi filmin en etkileyici sahnesidir. Şener Şen'in sevimliliği, Melek Hanım, Hacer, Ferit, Alev, Halit hepsi aynı değerde rollerini çok güzel oynamışlar. Bizim Aile filmiyle ilgili küçük bir nüans. Filmin çekimleri tamamlanır, sinema filmi hazırlanmaktadır. Filmi Tarık Akan başrol olarak yazılacaktır. Fakat Tarık Akan bunu uygun görmemiş ve filmin başrol ismi olarak Münir Özkul'un yazılmasını istemiştir. Ve öyle de yapılır. İşte dönemin oyuncularının egoist değil, karakterli insanlar olduklarını ve ustalara ne kadar saygılı olduklarını burada görebilirsiniz.
Eski Türk filmlerini güzel yapan her şey, aile, dürüstlük, dostluk, emek, sevgi bu filmde vardır. Gençlerin basit konulardaki umursamazlıklarına karşılık, önemli konular söz konusu olduğunda sorumluluk alabilmesi, paranın satın alamayacağı duygular, başına gelen bütün kötülükler, haksızlıklar, adaletsizliklerle baş edebilme gücü de filmin içinde verilmiştir. Birkaç güzel sahneyi hatırlamak gerekirse, Melek Hanım sobayı kurmaya çalışmaktadır. Sandalyeye çıkmasına rağmen bacayı yerleştirmeye boyu bir türlü yetişmez. Oğlu Ferit'ten yardım ister. Oğlu şöyle bir gözlerini indirir, okuduğu gazeteden ve geçiştirir. Benim boyum yetmez anne. Sofradaki tuzluk iki ailenin birbirlerine aldıkları tavırları gösterir. En son Feride abla denmesiyle Ayşen Gruda yukarı odasına kaçar. Bu sahnede Tarık Akan'ın bakışını yakalamak çok mühimdir. Bir başka harika sahne de evden atılıp bahçede yaşamaya başladıkları kısımda geçer. Yaşar Usta ve Melek güçlü olmalarını öğütlemektedir çocuklarına. Ne olacak ki der Melek Hanım. Aç değiliz, açık da değiliz. Bütün geceyi bahçede geçirmiş olan Ahmet tutulmuş vücudunu hareket ettirmeye çalışırken dayanamayıp itiraz eder. Yani biz şimdi açıkta değil miyiz? Bir de böyle bir günde işe gidilir mi derler ki Yaşar Usta sert çıkar. Esas böyle bir günde işe gideceksiniz. Ne zaman izlesem umut olduğum bir filmdir bu. İçinde bol bol komedi, aşk, adalet ve emeğe saygı vardır. Anlayanlar için çok kıymetli bir eserdir. Hatırlanabilir mi bilmiyorum ama tekrar izlenirse dikkat edilmesi gereken bir sahne var ki Yaşar Usta Melek Hanım'ın evine taşındığında tüm eşyaları yerleştirirken Yaşar Usta kendi evinden kapkaçak tepsi getirmiş. Melek Hanım tepsiye bakıyor, yeni bir tepsim oldu diye öyle bir seviniyor ki o nasıl bir mutluluk ifadesidir. Seviniş şeklidir. Tekrar tekrar izlemeye değer. Melih Kibar'ın bir diğer ağır tempoda hüzünlü, yüksek tempoda neşeli atmosfer yaratan bestesine de bu filmde rastlarız. Ki o bestenin filme çok şey kattığı da aşikardır. Bu filmi ne zaman izlesem sonunda hep bir burukluk kalır içimde. Buna kısaca Sayın Bey burukluğu diyebiliriz. Film boyunca her şey güzeldir. Büyük patrona ayarlar verilir. Birlik, beraberlik kurulur. Sevenler kavuşur. Ağız kulaklarda duygusallığın had safhada olduğu günlerde ise gözde yaşlarla izlenir film. Ta ki o son sahneye kadar.
Ne istiyorsun?
Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Binlerce kişi çalışıyor emrinde. Yakışır mı sana ekmekle oynamak? Yakışır mı bunca günahsızı, çoluğu çocuğu karda kışta sokağa atmak, aç bırakmak? Ama nasıl yakışmaz? Sen değil misin öz kızına bile acımayan, bir damlacık saadeti çok gören? Anlamıyor musun beyim? Bu çocuklar birbirini seviyor. Ama ben boşuna konuşuyorum. Sevgiyi tanımayan adama sevgiyi anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Sen büyük patron, milyarder, para babası, fabrikalar sahibi Saim Bey. Sen mi büyüksün? Hayır, ben büyüğüm. Ben Yaşar Usta. Sen benim yanımda bir hiçsin, anlıyor musun? Bir hiç. Gözümde pul kadar bile değerin yok. Ama şunu iyi bil, ne oğluma ne de gelinime hiçbir şey yapamayacaksın. Yıkamayacaksın, dağıtamayacaksın, mağlup edemeyeceksin bizi. Çünkü biz birbirimize parayla pulla değil, sevgiyle bağlıyız. Bizler birbirimizi seviyoruz. Biz bir aileyiz. Biz güzel bir aileyiz. Bunu yıkmaya senin gücün yeter mi sanıyorsun? Dokunma artık aileme. Dokunma çocuklarıma. Dokunma oğluma. Dokunma gelinime. Eğer onların kılına zarar gelirse ben, ömründe bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, Yaşar Usta, hiç düşünmeden çeker vururum seni. Anlıyor musun? Vururum ve dönüp arkama bakmam bile.
Gidebilirsin kızım.
Baba.
Bir şey söylemene gerek yok. Seninle son defa konuşacağım ve yine ben konuşacağım. Şimdiye kadar sadece paranın gücüne, iktidarın gücüne inandım. Yanılmışım. Bir fiskeyle yıkılacağını sandığım küçücük insanlar bana ömrümün sonuna kadar unutamayacak ders verdiler. Hem de adına sevgi dedikleri, benim hiç tanımadığım ve inanmadığım bir silahla. Mağlup oldum Alev, yenildim. Sevmek, sevilmek, bilmediğim, tatmadığım, benden çok uzak olan duygulardı.
Bundan sonra da öğrenebileceğimi hiç sanmıyorum. Değişemem artık. Benim için çok geç. Şimdi o güzel, iyi insanların arasına dön ve mutlu ol. Senin için yapabileceğim tek şey bu. Kızım.
Kötüler dize gelir sonlara doğru. Şener'in annesi çocuklar evi terk edince Sayın Bey Yaşar Usta'dan ayarı yiyince kendine gelir. Hacer Hanım hatasını kabul eder. Oğluyla gelinini alıp evine gider. Ama ya Sayın Bey? Kızını kendi elleriyle binbir üzüntü ve pişmanlıkla eve getirip hadi şimdi o güzel, o iyi insanların yanına gitti dediği halde kendisine ne bir... Hatta şimdi hayaller kuruyorum. Filmin devamını da hayal ediyorum. Bizimkilerin komşusu olan Çöpçanan çift vardı ya hani, Yaşar Usta ile Melek Hanım evlendirenler. Acaba Sayın Bey ile Hacer Hanım'ı da evlendirmiş olabilirler mi? O iyi, o güzel insanlar cephesinde geçmiş midir böyle bir şey? O dünyada böyle bir şeyler olmuş mudur acaba? Kim bilir? Belki de olmuştur.